Altın, dolar, borsa ve faize yatırım yapanlar dikkat. İşte yıl sonu tahminleri milliyet nokta com nokta tr özel yılbaşından beri yüzde kırkın üzerinde getiri sağlayan gram altında Temmuz ayı itibarıyla kazançlar sınırlı kaldı. Temmuz'da gram altın sadece i bir altı oranında getiri sağladı. Merkez Bankası'nın Temmuz'da faiz indirimine gitmesiyle birlikte borsada önemli bir çıkış yaşandı. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında dalgalı bir seyir izleyen B I S T yüz endeksi Temmuz ayında i yedi dokuz oranında getiri sağladı. Temmuz ayında kırk Türk Lirası bandını aşan dolar T L'de ise aylık getiri i iki sıfır oldu. Euro ise Temmuz'da i bir sıfır oranında yatırımcısına kaybettirdi. Türk Lirası mevduat faizinde ise nominal getiri i üç üç oldu. Piyasalarda gözler bir yandan ya yılın ikinci yarısına çevrildi. Hükümetin memura zam teklifi belli oldu. Peki altın, borsa, döviz ve mevduat faizleri için beklentiler neler? Yıl sonu için tahminlerini açıklayan üçüncü Göz Danışmanlık kurucusu Hikmet Baydar şu ifadeleri kullandı. Uzun bir süredir ons altın üç bin iki yüz üç bin beş yüz dolar bandında dalgalandığı için elinde tutanlar için getiriler sınırlı kaldı. Altının kararsız kalmasının en önemli nedeni F E D faiz kararı konusundaki belirsizlik ve Fed'in faizleri indirme konusundaki isteksizliğidir. Piyasa daha çok faiz konusunun netleşmesini beklenmektedir. Doların hızlı prim yapmasını beklemiyoruz. Dolara gelince tarife konusundaki belirsizlik ve faizler konusunun netleşememesi, doların da yönsüz kalmasına neden olmaktadır. Küresel çapta dolar dalgalansa da içeride enflasyonu etkilememesi için daha çok kontrollü bir piyasa görüntüsü verilmektedir. Yabancı yatırım kuruluşları Türk lirası pozisyon alınmasını önerirken, T C M B rezervleri dolarken, doların Türk lirası karşısında hızlı bir prim yapmasını beklemiyoruz. Yılın ikinci yarısının parlayan yıldızı borsa mı olacak? Düşen faizlerin iki yönü var. Birincisi bankaların ellerindeki devlet tahvillerinin hızla değer kazanması. Bu durum banka ve sigortacılık sektörüne ciddi karlılık getirecektir. Diğer yönü de fonlama maliyetlerinin azalması nedeniyle şirketlerin faiz ödeme yükü azalacaktır. O yüzden yılın ikinci yarısında eğer faizler düşmeye devam ederse ve parasal sıkılaştırma biraz yumuşarsa, şirket karlılıkları anlamında önemli gelişmeler olabilir. O yüzden faizlerin seyri son derece önemli. Aksilik olmazsa düşen faizlerle birlikte borsa yukarı yönde hareket edebilir. Dolar bazında zirvesinden yüzde elli aşağıda olduğunu unutmamalıyız. İşte altın, döviz, borsa ve mevduat için yıl sonu tahminleri. Yıl sonuna kadar faizlerde kademeli düşüş öngörüyoruz. Bu nedenle kırk yedili seviyelerden otuz dokuzlara kadar mevduat faizlerinde düşüş ihtimali yüksektir. Ons altın F E D faiz indirimleriyle tekrar yukarı yönünü çevirebilir ve üç bin beş yüz dolar değerinin üzerine çıkabilir.
Ancak jeopolitik risklerde azalma olursa, o zaman yukarı gitmekte zorlanabilir. Borsa ise on bir bin puan seviyelerinin üzerini deneyebilir diye düşünüyoruz. Tabii ki mevcut verilere göre bu tahmini yapmak durumundayız. Yeni gelişmeler hedef fiyatları değiştirmemize neden olabilir. Dolarda ise yıl sonu kırk üç kırk dört Türk lirası civarı olabilir. Şimdilik dolarda hızlı yukarı hareket öngörmüyoruz. Euro ise daha çok parite etkisi nedeniyle sınırlı oynaklık gösterebilir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin tarifelerden sonra verilerinde toparlanma olursa dolar güçlenebilir. Sepet bazında ciddi bir hareket olmaz. O yüzden düşen euro-dolar paritesi nedeniyle Euro'nun yıl sonunda kırk sekiz kırk dokuz Türk lirası civarında olmasını bekliyoruz.